Kongo Demokratik Cumhuriyeti Ankara Büyükelçisi Djuma Kauzeni Rashidi, Ankara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Ünüvar'ı ziyaret etti. Kongo Demokratik Cumhuriyeti Ulusal İdare Okulu Genel Direktörü Banga'nın da eşlik ettiği Büyükelçi Rashidi, nazik ev sahipliği için Rektör Ünüvar'a teşekkür etti. Türkiye ile Kongo Demokratik Cumhuriyeti arasındaki ilişkilerin her geçen gün geliştiğini belirten Rashidi, özellikle eğitim alanında yapılacak işbirliklerinin önemine dikkat çekti. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet ÜNÜVAR da ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek Afrika'yı çok önemsediklerini kaydetti. Büyükelçi Rashidi, rektör yardımcılarımız, Siyasal Bilgiler Fakültesi Dekanımız ve Dış İlişkiler Koordinatörümüzün de hazır bulunduğu görüşme sonrası Ankara Üniversitesi Şeref Defterini imzaladı. Daha sonra anı fotoğrafı çektirildi.